Mersin'in Erdemli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında otomobilin ön kısmında sıkışan yolcu itfaiyenin aracın kapısı ve kaportasını kesmesiyle kurtarıldı. Kaza ilçeye bağlı Kösereli mahallesinden geçen Mersin Karaman yolu üzerindeki Kösereli Güzeloluk yol sapağında meydana geldi. Karaman Mersin istikametinde ilerleyen SA yönetimindeki kamyonetle tali yoldan çıkan OK yönetimindeki otomobil çarpıştı. Otomobilde bulunan sürücü OK ile birlikte 3 yolcu da yaralandı. Otomobilin ön koltuğunda seyahat eden bir yolcu bulunduğu yerde sıkıştı. Yol güzergahında sürücülerin haber vermesiyle kaza yerine itfaiye, jandarma ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara müdahalede bulunurken, itfaiye ekipleri ise otomobilin ön kısmına sıkışan yolcuyu kurtarmak için seferber oldu. Otomobilin kapısı ve kaportası kesilerek yaralı yolcu sıkıştığı yerden çıkarıldı.
İyi iyi, bir şey yok maşallah ya.
4 yaralı ambulanslarla Erdemli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.